Evlat annenin eseridir. Baba problem olmasın yeter. Babalar, baba olacaklar. Şunu unutmayın. Evladınıza yapacağınız en büyük iyilik, ona güzel bir anne seçmek. Yani yuvanızı kurarken kendine eş değil, çocuğuna anne seçiyorsun. Dikkat et. Evlilik hayatı boyunca da çocuğuna yapacağın en büyük iyilik, anasına iyi davranmaktır. Sana düşen bu. Anasına iyi davran. Ana rahminde başlar terbiye, hayat boyunca devam eder. Ana rahminde başlar kusturmaya anasını, ömrü boyunca kusturur evlat. Bu kadar ağır bir yükü bir gün tatil yapmadan yürüten insana sen nasıl çalışmıyor dersin? Çalışmak ne o zaman? Zulüm. Allah göstermesin, bu hesabı veremezsin. Lütfen. Cennet annelerin ayağı altında.